Pargalı İbrahim, Yunanistan'ın batı kısmında Parga'da dünyaya gelir. Balıkçı Leo isminde bir adamın çocuğudur. Parga'da o zamanlar Osmanlı'ya ait bir bölgedir. O topraklarda altılı yaşlarda korsanlar tarafından kaçırılır. Köle pazarında Manisalı bir ihtiyar kadına satılır. Bu çocuğa yabancı dil, bilim dersleri, ibadet, din ve iman öğretir. Hatta o kadının himayesindeyken keman çalmayı öğrendiği söylenir. Bu kadın Pargalı'yı gerçekten mükemmel bir şekilde yetiştirir. Onlu yaşlarda Sultan Süleyman'la karşılaşırlar. Aynı yaşlarda olan iki tane çocuktur bunlar. Birisi Manisa Saruhan Sancak Bey'i, diğeri ise ihtiyar bir kadının evlatlığı ve kölesi. Kanuni Pargalı İbrahim Paşa'yı çok beğenir. Bunun üzerine kadından rica edip Pargalı'yı Manisa Saruhan Sarayı'na aldırır. Sarayda ikisi beraber büyürler ve zamanla kardeş gibi olurlar. Pargalı İbrahim Paşa köle olarak bu işleri yaparken Yavuz Sultan Selim vefat eder ve Kanuni Sultan Süleyman Manisa'dan İstanbul'a gider ve tahta oturur. Pargalı da onunla birlikte İstanbul'a gelir. Pargalı'nın yükselme ve bahtının açılması o tarihten sonra başlar. bin beş yüz yirmi yılında Has Odabaşı olur. Yani padişahın özel kalem müdürü. bin beş yüz yirmi bir yılında Belgrad'ın fethine, bin beş yüz yirmi ikide Rodos'un fethine katılır. Kanuni, Pargalı'nın bu seferlerdeki girişimlerini, cesurluğunu görünce bin beş yüz yirmi üç yılında İstanbul'a döndüklerinde teamüllere, temayüllere ve devlet geleneklerine aykırı bir biçimde has odabaşılıktan vezir yapmadan, paşalık makamına getirmeden sadrazam yapar. Pargalı üç beş dil bilmektedir. İnanılmaz zeki, cesur ve korkusuzdur. Ancak Kanuni'nin sadrazamı Piri Mehmet Paşa aynı zamanda da Yavuz'un son sadrazamıdır. Artık yetmişli yaşlara gelmiştir. Eski gücü, düşüncesi kalmamıştır. Kanuni gençtir. Piri Mehmet Paşa da emekli olmak ve görevden çekilmek istemektedir. O çekilince teamüller gereği İstanbul Paşası kimse onun olması gerekmektedir. O kişi de Ahmet Paşa'dır. Ahmet Paşa aynı zamanda Yavuz'un damadı ve Kanuni'nin de eniştesidir. Teamül ve temayül gereği oklar Ahmet Paşa'yı işaret etmektedir.
Kanuni hizmetkarına der ki, Has odabaşım İbrahim Ağa'yı huzura çağırın. İbrahim Ağa gelir ve Kanuni buyurur. Pir Mehmet Paşa'nın boşluğundan doğan sadrazamlık makamını derken Ahmet Paşa tam kalkacak gibi olurken Kanuni devam eder. Has odabaşım İbrahim Ağa'ya veriyorum. Ahmet Paşa devletin ikinci adamı, İbrahim Ağa ise bir köle ve hizmetlidir. Ahmet Paşa'yı da Mısır'a yollar. Mısır'a vali olarak giden Ahmet Paşa bin beş yüz yirmi üç yılında isyan çıkarır. Kendi parasını bastırır, cuma hutbelerinde kendi adını okutur ve Mısır'da bağımsızlık ilan etmeye çalışır. Kanuni de sadrazamı Pargalı İbrahim'i hem sadrazam hem Rumeli Beylerbeyi sıfatıyla Mısır'a gönderir. Mısır'da Ahmet Paşa'yı yakalar, isyanı bastırır. Ahmet Paşa'nın kellesini alır. Bir sandıkla İstanbul'a gönderir. Kahire şehrinden çıkışa doğru bütün yollara bu isyanda söz sahibi olup bu isyandan dolayı isyan eden bütün isyankarların kellelerini alıp yoluna devam eder. Bu tarz hizmetlerinden dolayı da Pargalı İbrahim Paşa'ya Makbul İbrahim Paşa denmeye başlanır. Kanuni'nin Pargalı için kardeşim diye hitap ettiği, ona sormadan bir karar almadığı başarılı ve güvenilir biridir. Hem sadrazam, hem Rumeli Beylerbeyi, hem dost, hem paşa. Sultan Süleyman bin beş yüz yirmi altı tarihinde Habsburg Hanedanlığı'na sırtını dayayan ikinci. Lajos isimli bir adamın Macaristan Krallığı adına Osmanlı topraklarına girmesi, Tuna Nehri yolu boyunca yürüdüğünü öğrenir ve Macaristan'a bir sefer düzenler. yirmi dokuz Ağustos bin beş yüz yirmi altı Mohaç Meydan Muharebesi. Dünyada o an iki büyük kara kuvvetleri vardır. Macar Kara Kuvvetleri ve Osmanlı Kara Kuvvetleri. Türklerin en büyük savaş taktiği de hilal taktiğidir. Macarlarla yapılan bu Mohaç Meydan Muharebesi'nde bu taktik uygulanmaz. Çünkü Macarlar da aynı taktikle savaşır. Çünkü onlar da Türktür. Çünkü onlar da Atilla'nın torunlarıdır. Bu savaşta ordu üçe ayrılır. Merkez Kuvvetler Komutanı Sultan Süleyman Han, Sağ Cephe Komutanı Pargalı İbrahim Paşa, Sol Cephe Komutanı Malkoçoğlu Bali Bey. Orduyu üçe böler. Matrakçı Nasuh'un Süleymannamesinde anlattığına göre öğlen namazı ile ikindi namazı arasında savaş biter. Matrakçı Nasuh bunu şöyle anlatır. Dünya savaş tarihinin en kısa ve en kanlı savaşıdır. Öğlen ikindi arası üç saat sürmüştür. yüz yirmi bin kişilik Macar ordusunun tamamı ölmüş, Osmanlı ordusundaki zayiat da bin civarında. Layoş geri çekilip kaçarken Tuna Nehri'nin bataklıklarında boğulur.
Sultan Süleyman da yol boyunca Budin, Peşte, Segedin gibi birçok bölgeyi Osmanlı topraklarına katar. Peki bu savaşta bu taktiği veren kimdi? Pargalı İbrahim. Mohaç Meydan Muharebesi'nin kahramanı Pargalı İbrahim'dir. Artık Kanuni Sultan Süleyman dünyanın en büyük insanıdır. Buda ve Peşte saraylarından getirilen mumları da halen Ayasofya Camii'nin mihrabının sağında ve solunda durmaktadır. Pargalı İbrahim bu savaş sonunda bir ünvan daha alarak serasker olur. Savaştan sonra Pargalı İbrahim üç tane Yunan tanrı heykeli getirtir ve evinin önüne diker. Halk tarafından bu durum eleştirilmeye başlar. Bu yüzden Pargalı İbrahim'e yeni bir sıfat daha gelir. Frank İbrahim ya da Gavur İbrahim. O günlerin aşık olan ozanı Aşık Figani der ki, Allah iki İbrahim gönderdi, biri putları yıktı, diğeri put dikti. bin beş yüz otuz beş Irak Savaşı'nda ilk defa Kanuni kendisi gitmez, Pargalı'yı gönderir. Pargalı İbrahim Paşa da orada bir takım haksızlıklara karışır. Serasker sıfatıyla haksız yere paşaları, yeniçerileri öldürtür. Kibirlenmeye başlar ve bu durum Sultan Süleyman'ın dikkatini çeker. Aralarına soğukluk girer. Pargalı devlet için çalışan cesur ve kahraman bir adamdır. Aynı zamanda Şehzade Mustafa'nın da lalasıdır. Zamanla Hürrem Sultan Mustafa'yı ortadan kaldırmayı ve kendi oğullarına sıra gelmesini ister. Fakat Mustafa'nın en büyük destekleyicisi İbrahim'i önceden kaldırması gerektiğini bilir. Bir saray oyunu yapar ve en sonunda bin beş yüz otuz altı Ramazan'ında iftara gelen Pargalı'yı cellatlara idam ettirir. Sultan Süleyman da gözümün görmediği, benim de bilmediğim bir yere alın götürün, gömün der. Matrakçı Nasuh, Süleymanname kitabında Pargalı İbrahim'in defin işlemlerini kendisinin yaptığını söyler. Sarayburnu'ndaki kapıdan bir kayığa bindirip Beşiktaş tarafına geçerler. Günümüz Canfeda Hatun Tekke Çıkmazı sokağına götürüp defnederler. Pargalı İbrahim Paşa'nın türbesi de şu an oradadır.